Karanlık Adam'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bu sefer teknoloji harici çok farklı bir ürünle karşınızdayım. Black and Decker akülü testere. Pilli testere diyebiliriz. Pilli bebek gibi. Bu ürünü niye tercih ettim? Öncelikle onu söylemek istiyorum. Çok profesyonel ev işleri yapmadığım için kafamda birkaç ufak tefek proje var. Bu konuda sürekli böyle elektrik aradığım, priz aradığım yerlerde çalışmak zorunda kalmak istemediğim için böyle bir ürün tercih ettim arkadaşlar. Projelerim ne derseniz mesela özellikle ilk olarak minik bir karavan mesela yapmak istiyorum. Bunun dışında da eğer başarabilirsek çok güzel bir seri olacak. Şehirden kaçanlara biz de katılacağız. Orada kendi evimizle ilgili bütün tadilatlar haliyle birçok sebepten dolayı ilk başta işçilik çok pahalı. İkincisi bulsanız da ustanın gelmemesi ya da oralarda kırsalda usta olmamasından dolayı bunu takip edenler biliyordur. Birçok iş maalesef bize kalacak. O yüzden zaten birçok alet edevatı ufak ufak toplamaya başlamıştım ama testereyi bu şekilde almak istiyorum. Harici tezgahlı testere de almak zorundayım zaten çok büyük parçalarla çalışırsam. Bunun özelliği dediğim gibi pilli olması. Bir buçuk amper on sekiz voltluk pili var. Yalnız e, yorumlarda siz de bu işlerle ilgilenirseniz, takip ederseniz pilinin çok uzun süreli işlerde yetişmediği, yani bittiği söyleniyor. Şarj süresinde dört saatten fazla olduğunu yazmışlar forumlarda. Tabii ki haliyle ben ürünü sadece bir iki ufak kesim, deneme kesimi yaptım. Çok pratik, çok kolay. Hatta bir sonraki videomda e, bir joystick kutusu yapıyoruz. Bunda da çok fazla kesim yapacağım. Oradan da görüntüler veririm. Bu tip işler için evde amatörce çalıştığınız, ufak tefek yapacağınız işlerde bence fazlasıyla yeterli. Eğer elinizden geliyorsa bu aletle tabii daha büyük işlerde yapabilir misiniz? Yaparsınız. Sadece süre biraz uzar ve bir masa tezgah testeresi olmadığı için aslında kesim konusunda da biraz sıkıntılı. Şöyle anlatayım. Bununla böyle parça keserken düz kesersiniz ama o düzlük açılı olabilir. Yani başladığınız yer on beş santim, bittiğiniz yer on altı on yedi santim olabilir. O yüzden bu testereye çalışırken maalesef böyle bir parça kendinize artık ayarlama parçası, işte onun adına ne derseniz deyin, böyle işkencelerle ayarlamalısınız ki kestiğiniz güzergah hem doksan derece olsun hem de düz olsun. Hatta kırk beş derece çalışma imkanı da var bu testerenin.
Böyle yatırdığınız zaman kırk beş dereceye kadar kesebiliyorsunuz. Böyle kesimlerde zaten tutturabilmeniz çok zor. O yüzden bunu böyle ayarlayıp ister bu taraftan ister testerenin diğer tarafından hizaladığınız zaman daha düz bir hatta çalışabilirsiniz. Yani bu cihazın kablosuz olmasının artısının yanında bence tek dezavantajı bu. Bir tezgah testere gibi tabii ki çok kolay kesemeyeceksiniz. Sürekli ölçü almak ve ayar yapmak zorundasınız. Keseceğiniz yeri çizmek zorundasınız. Çizgiyi de takip edebilirsiniz. Çünkü çizgi takip etme delikleri de var. Onun dışında dediğim gibi elinize alıp herhangi bir yerde kesiminizi yapıp işinize devam edebilirsiniz. Ufak tefek parçaları kesmek için zaten çizmenize gerek yok. Anında bir el hareketiyle çok kolay kesebiliyorsunuz. Düşünün işte bir veranda yaptığınızı, ufak ufak tahtalarla çalıştığınızı. Bu alet o konuda kablolu bir testereye göre bence mükemmel bir seçenek olacaktır. Ürünün testeresi, testereyi sökmek için üzerinde alyanı hepsi beraber geliyor. Fiyatı çok iyiydi, onu söyleyeyim. Ben aldığımda altı yüz otuz liraydı. Hatta bazı arkadaşlarla konuştuğumda o pil hariçtir dediler. Niye öyle söylediklerini söyleyeyim. Pilinin kendisi sadece üç yüz elli lira arkadaşlar, almak isterseniz. Ama şöyle bir tüyo vereceğim. Ben de onu yapacağım. Aynı bu pili kullanan, hatta iki pilli Black Decker'ın matkapları var arkadaşlar. O şarjlı matkaptan alacağım. Elimde üç tane pil olmuş olacak. O pili de hem matkapta hem testerede ihtiyacım olduğu anlarda kullanabileceğim. Yani hem bir yedek pilim hem de aletlerin üzerinde birer tane pilim olacak. üç tane pilim olmuş olacak bu sayede. Yani yedek pil almaktansa şarjlı matkap almayı tercih ettim. O da sanıyorum önümüzdeki günlerde gelir. Onun da gerekirse beraber videosunu çekerim, size tanıtırım. Ürün montajı ve kullanımı çok kolay. Yani bir profesyonel istemiyor. Testereyi takarken çok zorlanmadım. Sadece emin olmak için yabancıların bir iki videosunu izledim. O konuda zaten bir testere hariç takılı olmuyor. Bütün parçalar hazır geliyor. Yani kutudan bu şekilde çıkıyor. Emniyet kilitli ve otomatik stoplu arkadaşlar. Yani testere dönmeye devam etmiyor. Siz şuradaki düğmeye ya da eliniz alışmışsa buradaki düğmeye bastığınızda Bırakır bırakmaz duruyor. Yani şu konuda bastığınızda artık çalışmaz. Bu da gayet güzel. Bence acemi ya da profesyonel herkesin elinde bu işleri yapmayı seven arkadaşların olması gerekir diye düşünüyorum. Biz şimdi oyun konsolu kutumuzu yapmaya dönelim. Hem oradan birkaç görüntüyle beraber videoyu süsleyelim. Sizlere de bu ürünü biraz hem göstermiş hem de anlatmış oluruz. Düşünen arkadaşlara şimdiden tavsiye ederim. Fiyat performans olarak gerçekten çok iyi. Ürünle ilgili daha sonra aklınıza gelen sorular olursa bir sürede kullanmış olacağım için kolaylıkla cevaplayabileceğimi düşünüyorum. Yorumlarda yazıp bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Abone olup beğenirseniz seviniriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Onu
Kanalımıza
kanalımıza unutma.
Abone olmayı
Abone olmayı Unutma.
unutma. Unutmayınız.
Unutmuyorsunuz.
<laughs>